Biyokimya, canlı sistemin yapısını ve işlevini kimyasal bakımdan inceleyen bir bilim dalıdır. Canlıyı oluşturan moleküllerin ve iyonların oluşumu, canlı sistemdeki dağılışı, organizmada uğradıkları kimyasal değişiklikler ve hangi son ürün halinde atıldıkları biyokimyanın araştırma konuları içinde yer almaktadır. Biyokimya eczacılık için önemlidir çünkü ilaçların sentez edilmesinde, yeni ilaçların etkinliklerinin incelenmesinde, ilaçların yan etkilerinin belirlenmesinde, organizmadaki metabolik yolların kimyasal işleyişlerinin çok iyi bilinmesi gerekir. Son yıllarda ilaçlar, moleküler docking ile ilaç reseptör etkileşimleri bazında bilgisayar programları kullanılarak modelleme ile tasarlanmaktadırlar. Burada enzim substrat reaksiyonlarının ilaç araştırmaları bakımından önemi artmıştır. İstanbul Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı Eczacılık Biyokimya lisansüstü programlarında 4 doktora ve 5 adet yüksek lisans öğrencisi kayıtlıdır. Ayrıca İstanbul Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı Tıbbi Biyokimya doktora programına kayıtlı 7 doktora öğrencisi tezlerini Eczacılık Biyokimya Anabilim Dalı'nda yürütmektedir. Eczacılık Biyokimya lisansüstü programlarında 3 profesör, 2 doçent, 1 doktor öğretim üyesi görev almaktadır. Anabilim dalımızda biyokimyasal, moleküler ve genetik çalışmalar için gerekli kimyasal maddeler ve standart ekipmanları içeren 2 araştırma ve 1 hücre kültürü laboratuvarı bulunmaktadır. Yürütülen projeler TÜBİTAK ve Bilimsel Araştırma Projeleri Birimi tarafından finanse edilmektedir. Ayrıca doktora öğrencilerimiz 102.000 YÖK Doktora Bursu ile desteklenebilmektedir. Anabilim dalımızda ilaç potansiyeline sahip doğal, sentetik ve yarı sentetik maddelerin çeşitli biyolojik aktiviteleri in vitro ve in vivo olarak incelenmektedir. Bitkisel ve hayvansal doğal kaynaklardan protein yapılı çeşitli bileşiklerin elde edilmesi ve saflaştırılması gerçekleştirilmektedir. Ayrıca kanser hücrelerinde ilaçların etkinliği ile ilgili genetik çalışmalar yapılmaktadır. Biyokimya yüksek lisans programında 7 zorunlu, 9 seçmeli dersimiz bulunmaktadır. Biyokimya doktora programında ise 11 zorunlu, 14 seçmeli dersimiz yer almaktadır. Biyokimya lisansüstü programlarımızda verilen teorik dersler ile yüksek kalitede teorik bilgiye sahip, ayrıca laboratuvar altyapımız ile bu teorik bilgiyi pratik ile kolaylıkla birleştirebilen araştırmacı öğrenciler yetiştirmekteyiz. Yüksek lisans ve doktora programlarımıza kayıt yaptıracak öğrencilerimizi ayrıcalıklı çalışmalar yapmak için bekliyoruz.